Merhaba sevgili öğrenciler. E, Ata Yayıncılık Ben Korkmam yedinci Sınıf Fen Bilimleri Soru Bankası ikinci ünitenin ikinci konusuyla baş başayız. İlk konumuzda hücre konusunu görmüştük. E, bugünkü konumuzda e, hücre bölünmelerini göreceğiz. İlk konumuzda mitoz bölümü var. Çünkü bölümü iki tane. Bunlardan birisi mitoz, diğeri mayoz. Mitoza başlamış olalım. Hücre belli bir büyüklüğe ulaşınca çekirdek hücreyi kontrol edemez. Hücre bölünme emri verir. Hücre bölünmesi tek hücreli canlılarda üremesini, çok hücreli canlıların büyümesini ve yaraların onarılmasını sağlar. Hücre bölünmesi mitoz ve mayoz olmak üzere iki şekilde gerçekleşir ki bunlardan birincisi mitoz bölünme. Bütün canlılarda gerçekleşen bir hücreden benzer yapı ve özellikle iki hücre oluşmasını sağlayan hücre bölünmesine mitoz denir. Tek hücreli canlılarda üremeyi, mesela mikroskobik canlı, mesela diyelim ki işte amip var. Mitoz yapacak olursa sayısı ikiye çıkacaktır, üremeyi sağlayacaktır diyebiliriz. Çok hücreli canlılarda büyümeyi ve yaraların onarılmasını sağlar. Ki büyümeyi dediğimiz zaman hücre sayısı artacak olursa büyüme gerçekleşecektir. Mesela yaralandığımız zaman yaraların iyileşmesi de mitozla sağlanacaktır diyebiliriz. Çok hücreli canlıların vücut hücrelerine gerçekleşir. Yaşam boyu devam eder. Mesela zigot halinden başlayıp ta insan ölünceye kadar mitoz bölünmeler devam edecektir diyebiliriz. Mitoz sonucunda bir hücreden iki hücre meydana gelecektir. Oluşan hücreler ana hücreyle aynı özelliktedir. Kalıtsal çeşitliliğe neden olmaz. Eşeysiz üreme gerçekleştiren canlılar mitozla çoğalarak nesillerin devamını sağlar. Oluşan hücreler ana hücreyle aynı sayıda kromozom bulundur. Yani kromozom sayısı değişmez diyebiliriz mitozda. Bir not düşülmüş burada. Vücut hücreleri iki n kromozomludur. Yani vücut hücrelerindeki kromozomlardan n tanesi anneden, n tanesi babadan gelmiştir. Dolayısıyla insanda ne olacaktır? iki n kromozoma sahip olacaktır. Mesela insana bakalım şimdi. Ee, anneden yirmi üç tane gelmiştir. Babadan da yirmi üç tane topladığımız zaman kırk altı kromozoma sahip olacaktır insanlar diyebiliriz. Sinir, kas ve organ alveol hücrelerinde mitoz gerçekleşmez. Mitoz bölümü yapmayan hücreler de vardır. Bütün hücreler mitoz yapacak diye bir kuralımız yoktur diyebiliriz. Peki mitozun evreleri nasıl gerçekleşecek, nasıl sıralanacak? Bakalım isterseniz. Mitoz iki şekilde olacak. İki parçada meydana gelecektir. Bunlardan birisi çekirdek bölünmesi, diğeri ise sitoplazma bölünmesi şeklinde iki aşamada gerçekleşir. Ee, bakalım ilk evremize şimdi. Bu evre çekirdek bölünmesi başlamadan önce gerçekleşir. D N A kendini eşleyerek sayısını iki katına çıkarır. Sentrozomlar eşlenir, kromozom oluşumu başlar. Bu evremiz hazırlık evresidir diyebiliriz. Yani normal hücrenin yaşadığı evre, eğer ki bölünme emri aldıysa hemen D N A ne yapıyor? Kendinin kopyasını çıkartıyor. Ve arkasından kromozom haline gelmeye başlıyor diyebiliriz. Peki sonra çekirdek bölünmesi başlar. Kromozomların oluşumu biter. Çekirdek zarı ve çekirdekçik erimeye başlar. Artık bu evrede çekirdekçik vardır. Çekirdek içerisinde bu erimeye başlayacaktır. Çekirdek zarı erimeye başlayacaktır diyebiliriz. Sonra çekirdek zarı ve çekirdekçik eriyerek kaybolur. Kromozomlar ipliklere tutulur. Ki artık çekirdek olmayacağından dolayı, çekirdek zarı olmayacağından dolayı buradaki oluşan kromozomlar sitoplazmaya dağılmış halde bulunacaktır. Peki dağıldıktan sonra iplikleri bu kromozomlara tutacaktır diyebiliriz.
Kromozom, e, kromozomlar hücrenin ortasına yani ekvatoral düzleme dizilecektir. Ki arkasından artık bu şekilde tek sıra halinde ekvatora dizileceklerdir. Sonra peki kromozomlar oluşturan kardeş kromatitler birbirinden ayrılarak hücrenin kutuplarına doğru hareket edecekler. Hani bu bir D N A'yı da hatırlayacak olursanız, buna D N A diyecek olursak, işte bu da nedir o zaman? İşte D N A'nın kopyasıdır diyebiliriz. Hani ilk başta ne yapmıştı? D N A kendisini eşlemişti ya. İşte bir D N A bu tarafa gidecek, bir D N A diğer tarafa gidecektir diyebiliriz. Bir kopyası şeklinde. Çekirdek zarı ve çekirdekçik tekrar oluşur. Artık sona, sona doğru geliyoruz. İplikleri yok olur. Çekirdek bölünmesi biter. Sitoplazma bölünmesi başlar. Artık bu evrede iki çekirdekli bir hücreyi görebiliriz. Sitoplazma hayvan hücrelerinden boğumlanarak bitki hücrelerine ise ara lamelle bölünür. Sitoplazma bölünmesi sonucunda ana hücreyle aynı kalıtsal özellikte iki hücre oluşacaktır diyebiliriz. Kalıtsal madde hücre bölünmesinden önce çekirdekteki kromozomlara dönüşür. Aşağıdaki tabloda farklı canlıların vücut hücrelerindeki kromozom sayıları verilmiştir. Canlıların vücut büyüklüğü ya da canlının gelişmişliği ile kromozom sayısı arasında bir ilişki söz konusu değildir. Kromozom sayısı aynı olan canlılar aynı türden olmayabilir. Mesela örnek bakalım şimdi. İnsanda kırk altı kromozom var. Moli balığı bir balık çeşidi. Bunda da kırk altı kromozom var. E bunların kromozom sayısı aynı diye aynı tür canlı diyemeyiz. Çünkü birisi insan en gelişmiş varlık. Diğeri ise moli balığı bir balık cinsi çok gelişmemiştir diyebiliriz. Hayvan ve bitki hücrelerinde gerçekleşen mitoza baktığımız zaman sitoplazma bölünmesi burada göstermiş. Buradaki boğumlanma olayını görmekteyiz. Boğumlanma diyoruz. E, burada ise ne meydana gelmiş? Ara lamel meydana gelmiştir de, e, diyebiliriz. Ara lamele ne yapacaktır? Bölünecektir. Ara lamel dediğimiz zaman e, burada hücre çeperi vardı hatırlayacak olursanız sert yapıdaydı. Bundan dolayı esnekli olmayacak. E, dolayısıyla e, hayvan gibi boğumlanamayacaktır. Arada e, ara lamel oluşmaya başlayacak. Arkasından da ara lamel sonucu bölünecektir diyebiliriz. Hayvan hücrelerinin iplikleri sentrozomlar tarafından oluşturulurken bitki hücrelerindeki sitoplazmadaki proteinler sayesinde oluşur. Bak bu da önemli. Hayvan hücrelerinde sitoplazma boğumlanarak ikiye ayrılır. Bitki hücrelerinde ise hücre duvarı esnek olmadığı için boğumlanamaz. Bu nedenle bitki hücrelerine ara lamel oluşarak sitoplazma bölünür ve hücre ikiye ayrılır. Uyarı düşürmüş burada. Sigara, alkol kullanımı ve radyasyon gibi bazı nedenlerden dolayı hücrelerin kontrolsüz bölünmesi sonucunda kanser dediğimiz hastalık meydana gelecektir diyebiliriz. Çözümlü sorumuza geldik. Yanında mitozun evreleri şematize edilmiştir. Mitozun evreleri incelendiğinde sonuçlarından hangilerine ulaşılır? Birincisine bakalım şimdi. Sitoplazma bölünmesi çekirdek bölünmesinden önce gerçekleşir. İnceleyelim isterseniz burada. E, burada neler meydana gelmişti? Kromozomlar meydana gelmişti. Arkasından burada ne oldu? E, çekirdek bölünmesi gerçekleşti. Çekirdek bölünmesinden sonra sitoplazma bölünmesi gerçekleşti. Bu da tam tersi vermiş. Demek ki hatalı. İkinci ifademizde bölünme başladıktan sonra oluşan kromozomlar bölünme sonucunda tekrar kaybolur. Bir bakalım acaba öyle mi? Burada kromozomlar oluşmuş. Peki en sonunda kromozomlar kaybolmuş. Demek ki ifademiz doğru.
Üçüncü ifademize çekirdek bölünmesi bitki ve hayvan hücrelerine aynı şekilde gerçekleşirken sitoplazma bölünmesi farklı gerçekleşir. Şimdi görselimize bakıyoruz. Burada bitki hücresi verilmemiş ki. Dolayısıyla biz bunu kıyaslayamayız. Demek ki o zaman hatalı olacaktır. O zaman cevabımız da A seçeneğimiz olacaktır. O zaman bakalım cevabına şimdi. Mitozun evreleri incelendiğinde çekirdek bölünmesi sitoplazma bölünmesi önce gerçekleştiği bilgisine ulaşır. Yani birinci ifademiz doğru. E, ulaşılamaz ifademiz olacak. İkinci görselde kromozomların oluştuğu, son görselde ise kromozomların tekrar kromatin ipliğe dönüştüğü, e, dönüşerek kaybolduğu görülmekte. İkinci ifadeye ulaşılacaktır deriz. Bitki ve hayvan hücrelerinde gerçekleşen çekirdek ve sitoplazma bölünmeleri karşılaştırılamaz. Çünkü bitki hücrelerinde gerçekleşen mitoz evreleri verilmemiştir. Üçüncü ifadede bu şekilde ulaşılamaz diyoruz. Yani cevabımız A şeklinde, zaten biz de bu şekilde bulmuştuk. Böylece konumuzu bitirmiş olduk sevgili öğrenciler. E artık etkinliklerimiz var. Etkinliklerimizi yapıyoruz. E, arkasından gelen testlerimizi çözüyoruz. Çok önemlidir bunlar çünkü. Yani konuların e, kalıcı olması açısından testlerimizi çözdükten sonra e, kitabımızın sonuna cevap anahtarlarımız var. Buradan hem etkinlikleri hem de testlerin cevaplarını kontrol edelim. Hatalı çözdüklerimizin doğrusunu öğrenmiş olalım. Sizlere çalışmalarınıza başarılar, başarılar diliyoruz.